Bugün Türkçe dersimizde dikte çalışması yapıyoruz. Türkçe defterlerimizi ve kalemlerimizi hazırlayalım. Başlamadan önce dikte çalışmamızı yazarken noktalama işaretlerine ve yazı güzelliğine dikkat edelim. Bugünkü dikte çalışmamızda sizlerle bir şiir yazacağız. Şiirimizin başlığı Orman. Kırmızı kalemle başlığımızı yazalım. Orman. Başlığımızı yazdıysanız yeni bir satırdan başlıyoruz. Orman yurdun temelidir. Orman yurdun temelidir. Orman yurdun temelidir. İkinci sıraya geçelim. Nesillerin evvelidir. Nesillerin evvelidir. Evvelidir de iki tane V var, dikkat edin. Evvelidir. Nesillerin evvelidir. Yeni bir satıra geçelim. Her sanatın ilk elidir. Her sanatın ilk elidir. Her sanatın ilk elidir. Yeni bir satıra geçelim. Ormandaki varlığa bak. Ormandaki varlığa bak. Şimdi bir sıra boşluk bırakalım. Birinci kıtamızı tamamladık. Bir sıra boşluk bıraktıktan sonra yazıyoruz. Orman memleketin süsü. Orman memleketin süsü. İkinci satıra geçelim. Hem ufağı hem irisi. Hem ufağı hem irisi. Yeni bir satıra geçelim. Her dalında bir kuş sesi. Her dalında bir kuş sesi.
Yeni bir satıra geçelim. Ormandaki varlığa bak. Ormandaki varlığa bak. Şiirimizi bitirdik. Şiirimizin şairi Aşık Veysel Şatıroğlu. Şimdi şiirimizi baştan sona bir kere de ben okuyorum. Siz de yazdığınızı bir kontrol edin. Orman. Orman yurdun temelidir. Nesillerin evvelidir. Her sanatın ilk elidir. Ormandaki varlığa bak. Orman memleketin süsü. Hem ufağı hem irisi. Her dalında bir kuş sesi. Ormandaki varlığa bak. Şiirimiz bu şekildeydi. Dikte çalışmamızı tamamladıysanız şimdi sıradaki dersimiz matematik dersi için hazırlık yapabilirsiniz. Bugün matematik dersimizde uzunluk ölçüleri konusuna başlıyoruz. İlk konumuz standart olmayan uzunluk ölçüleri. Hazırsanız konumuza başlayalım. Standart olmayan uzunluk ölçüleri. Kulaç, adım, ayak, karış ve parmak standart olmayan uzunluk ölçüleri olarak kabul edilir. Yani biz vücudumuzun bu bölümleriyle uzunlukları ölçebiliriz. Fakat uzunluk ölçüsü standart bir sonucu yoktur. Yani kişiden kişiye göre değişiklik gösterebilir. Şimdi bu standart olmayan uzunluk ölçülerini tanıyalım. Kulaç, iki kolumuzu yana açtığımızda kollarımızın arasında kalan mesafedir. Adım, bir adım attığımızda öndeki veya arkadaki ayağımız arasındaki mesafedir. Ayak, baş parmak ile topuğumuz arasındaki mesafedir. Karış, elimizin baş parmağı ile küçük parmağımız arasındaki mesafedir. Parmak, el parmağının eni kadar olan uzunluk ölçüsüdür. Tekrar hatırlatayım. Standart olmayan uzunluk ölçülerinde ölçümüzün sonucu kesin doğru değildir. Çünkü kişiden kişiye farklılık gösterebilir. Herkesin kulaç, karış, adım uzunluğu aynı olmayabilir. O yüzden standart olmayan uzunluk ölçülerinde kesin sonuç yoktur. Köpek ile top arası kaç adımdır? Bir tane örneğimizi inceleyelim. Köpek ile top arasını adım olarak sayalım. 1, 2, 3, 4, 5. Köpek ile top arası 5 adımdır diyebiliriz.
Bir de standart uzunluk ölçülerimiz var. Onlar nedir? Cetvel, mezura, şerit metre gibi uzunluk ölçüleri standart uzunluk ölçüleridir. Yani sonuçları hep kesindir. Biz derslerimizde daha çok sizlerle cetvel kullanacağız. Cetvel standart bir uzunluk ölçüsüdür. Yani ölçtüğümüz sonuçlar hepimizde aynı sonucu verir. Kalemin uzunluğunu cetvel ile ölçelim. Kalemimizin uzunluğunu cetvel ile ölçmek istiyorsak kalemin bir ucunu tam sıfır çizgisine yaslamalıyız. Tam sıfır çizgisinden hizaladığımız zaman kalemin diğer kısmı hangi sayıyı gösteriyorsa kalemin uzunluğu o kadardır. Burada kalemimizin uzunluğu sıfırdan 16'ya kadar gelmiş. O zaman kalemimiz 16 santimetredir. Bizim cetvellerimiz ölçümleri santimetre cinsinden yapar. Santimetrenin daha büyük ölçümü metredir. Fakat bizim cetvellerimiz metreden küçük olduğu için biz ölçümlerimizi hep santimetre olarak ölçeriz. Santimetreyi de cm olarak kısaca gösteririz. Yani 16 santimetredir. Kısaca yazdığımızda 16 cm olarak yazmamız gerekir. Cetvelle bir şeyin uzunluğunu ölçerken bu şekilde ölçüyoruz. Şimdi matematik defterlerimizi ve kalemlerimizi hazırlayalım. Birinci sorumuz. İstenen uzunluk ölçüsü ile ölçelim, defterimize yazalım. Matematik kitabının uzunluğu. Matematik kitabının uzunluğunu önce karışımızla ölçelim ve defterimize sonucunu yazalım. Daha sonra da matematik kitabının uzunluğunu cetvel ile ölçelim ve santimetre olarak defterimize yazalım. Şimdi videomuzu durdurup ölçümünüzü yapabilirsiniz. İkinci sorumuz. Çay bardağının uzunluğu. Evimizde bulunan çay bardağının uzunluğunu önce parmak olarak ölçelim. Daha sonra da cetvelle ölçüp ikisinin sonucunu defterimize yazalım. Üçüncü sorumuz. Halının uzunluğu. Evimizdeki halının uzunluğunu önce adım olarak hesaplayalım. Defterimize yazalım. Daha sonra da ayak olarak hesaplayalım. Yine defterimize sonucu yazalım. Dördüncü sorumuz. Antrenin uzunluğu. Evimizdeki antrenin uzunluğunu önce ayak olarak ölçelim. Defterimize yazalım. Daha sonra da adım olarak ölçelim ve defterimize yazalım. Beşinci son sorumuz. Sehpanın uzunluğu. Evimizde bulunan sehpanın uzunluğunu önce karışla ölçelim. Daha sonra cetvel ile ölçüp sonucumuzu yazalım.
Ölçümlerinizi yaptıysanız bugünkü matematik çalışmamızı bitirdik. Şimdi sıradaki dersimiz resim dersi için hazırlık yapabilirsiniz. Resim dersi için resim defterlerimizi ve boya kalemlerimizi hazırlayalım. Bu haftaki resim çalışmamızın konusu okuduğumuz kitabın konusu. Şu an hangi hikaye kitabını okuyorsanız o kitabın konusuyla ilgili bir resim çalışması yapmanızı istiyorum. Okuduğunuz kitaptaki karakterler, konusu, olaylar ile ilgili bir çalışma yapalım. Yaptığınız çalışmaları daha sonra fotoğraflarını bana gönderebilirsiniz. Bugünkü çalışmalarımızı tamamladık. Gün içinde yaptığınız çalışmaları bana gönderebilirsiniz. Yaptığınız çalışmaları bugünün tarihini yazmayı unutmayın. Yeni bir derste görüşmek üzere. Hepinize iyi günler.